Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir uygulama tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Bu uygulama nedir arkadaşlar? Kitap okumayı seviyorsanız bu uygulamayı indirip kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben kendim indirdim, beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi uygulamanın içeriğine geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle bir uygulamanın nasıl bir uygulama olduğunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle sonsuzluk işareti gibi bir sembolü var arkadaşlar. Kitap diye yazılıyor. Google Play'dan ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle girelim arkadaşlar uygulamaya. Arkadaşlar uygulamanın içeriği şöyle kategorilere ayrılmış. Siz hangi konuyla ilgili kitap okumayı seviyorsanız o kategoride seçim yaparak kitaplarınızı okuyabilirsiniz. Şuradan tümünü gör diyelim arkadaşlar. Kişisel gelişim kitapları diyelim. Şuradan güçlü sorma sanatı diyelim arkadaşlar. Oku diyelim. Şurada arkadaşlar şöyle aşağı doğru kaydırarak sayfanın bitimine kadar okudum, okuduktan sonra şöyle sola kaydırarak ikinci sayfaya geçiyorsunuz. Sonra üçüncü sayfaya geçiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar küçük A büyük A harfi var. Oradan gece gündüz modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Sonra şuradan büyüklüğünü, küçüklüğünü, harflerin büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulama aylık yirmi lira gibi bir ücreti var. Çok para olduğunu sanmıyorum. Eğer kitap okumayı seviyorsanız bu para çok bir para değil arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.